Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. C Sharp eğitimimize devam ediyoruz. Stringlerden devam edelim. Stringler bizim yazılarımızı tutan bir veri tipi. String ifadesini bir değişken ismi vererek çift tırnaklar arasında tanımlayabiliyoruz. Verimizi de bu şekilde tanımlayabildik. Tek bir kelime yerine de birçok kelimelerden oluşan yazılarımızı da string ifadelerde tutabiliyoruz. Stringlerimizin boyutları var. Buradaki string'in length özelliğiyle buradaki string'de kaç tane karakter olduğunu bulabiliyoruz. İngilizce alfabelerden oluşan T X T adında bir stringimiz var. Burada kaç tane karakter olduğunu bulmak için de yirmi altı tane karakter olduğunu T X T nokta length ile bulabiliyoruz. Stringlerle birçok metot kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi bütün karakterleri büyük harfe çeviren toUpper metodu ve bütün harfleri küçük harfe çeviren toLower metodu. Gördüğümüz üzere bizim bir stringimiz var. T X T değişkeni tanımlanmış. T X T nokta toUpper metoduyla da bütün değerleri büyük harfe çevirebiliyoruz. Yine küçük harfe toLower ile çevirebildik. Bunları da ekrana console nokta writeLine ile yazdırdık. Şimdi stringleri birleştirmeye bakalım. Biz artı operatörü matematikteki toplama işlemimizde kullanıyorduk. Yine aynı şekilde buradaki stringleri birleştirmede de kullanabiliriz. Örnekle bakalım. Bizim ilk adımız ve soy adımız şeklinde iki tane değişkenimiz var. John diye belirlenmiş. Bir tane de burada fazladan boşluk konulmuş. Buradaki iki stringi birleştirmek için araya artı operatörü kullanabiliriz. Ve bunu da bir yeni string değişkenine, yani string name değişkenine atabiliyoruz. Ekrana yazdırdığımız zaman da adımızı soyadımızı yazdırabilmiş olduk. Bunun daha düzgün yapımı string nokta concat metodunu kullanmaktır. Buradaki string nokta concat metodumuza parametre olarak ilk değişkenimizi ve ikinci değişkenimizi atıyoruz. Buradaki iki stringi bize birleştiriyor ve name değişkenine atama yapabiliyoruz. Name değişkenini yazdırdığımız zaman da yine adımız soyadımızı yazmış olduk. Biz burada artı operatörünü matematikteki toplamada ve stringleri birleştirmede kullanabileceğimizi söylemiştik. Buradaki iki örneğe bakalım. Ben tam sayılar tipinde x ve tam sayılar veri tipinde y değerleri tanımlamışım. Buradaki iki değeri bu sefer matematikteki toplama işlemiyle toplatıyorum ve z değişkenine atama yapıyoruz. Z değişkenimizi yazdırdığımız zaman da değerimizin otuz olduğunu görüyoruz. Buradaki artı matematikteki toplama işlemimizi yapıyor. Ama iki stringle bu işlemi yaparsak, yani string veri tipinde x, string veri tipinde y'yi x artı y ile yaparsak z değişkenimiz yine string veri tipinde bu sefer on yirmi, yani iki tane stringi birleştirmiş olacak. Ekrana yazdırdığımız zaman da yazı ile, yani string olarak on yirmi değerini ekrana yazdırmış olduk. Buradaki farka dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi interpolation yapımıza bakalım. Yani bizim oluşturduğumuz değişkenleri string içinde nasıl gösteririz? Biz artı ile buradaki stringleri birleştirebiliyorduk. Az önce de görmüştük. Ekranda bu şekilde yazabilmiştik. Gördüğümüz üzere biz bir değişken tanımlamışız. İsmimizi yazmışız. Yine soyad değişkeni tanımlayarak soyadımızı yazmışız. Ben buradaki değişkenimdeki değeri yazdırmak istersem küme parantezlerinin arasında buradaki değişkenimizin ismini yazabiliriz. Bu bize buradaki değerimiz, yani John değerini verecektir. Soyadımız ise bu şekilde yaptığım zaman burada hangi soyadı girersek, hangi değeri girersek bunu göstereceğiz. Tabi bunları yapmak için de başlarına bir dolar koymamız gerekir. Bu sayede benim tam adım John Doe şeklinde bir ifade yazdırabiliyoruz. Burada dikkatimizi çeken dolar işaretini kullanmamız gerekiyor. Buradaki dolar işaretini kullanmazsak bu yapıyı kullanamıyoruz. Dikkat etmemiz gereken husus bu. Stringlerin karakterlerine nasıl ulaşırız? Biz C programlama dilinde string diye bir veri tipi yoktu. Char array yapıyorduk. Burada da yine aynı şekilde char array'ini kullanabiliriz. Array'ler kısmını şu kısımda anlatacağız. Henüz anlatmadık. Ama buradaki her bir karakterin, yani büyük H bir karakter, sondaki küçük O da bir karakter. Bunların her birine tek tek ulaşabiliriz. Örnekle bakalım. Benim hello değerimin ilk karakterine ulaşmak istersem köşeli parantezler arasına sıfır yazıyorum. sıfır bizim köşeli parantezler arasına sıfır yazıyorum. sıfır bizim ilk karakterimize ulaşacak. Çünkü array'ler ilk karakterleri, ilk elemanları sıfır ile başlar. Buradaki H'mızın sırası, yani string sırası sıfır olarak gözükür. Buradaki array'lerin özelliği olarak sondaki küçük o'muzun değeri de dört olacak. Bunu bir deneyelim. dört yazarak run dediğimizde de son karakterimiz olan küçük o'yu ekrana yazdırabildik. Bahsetmiştik, ilk eleman sıfırıncı indeks, ikinci eleman da birinci indeks şeklinde gösterilir. Ben buraya eğer myString, buradaki değişkenimizin bir numaralı indeksteki karakterini yazdırmak istersem şuradaki küçük e'yi ekrana yazdırabiliriz. Buradaki karakterlerimizin, yani küçük e'nin veya küçük o'nun indekslerini bize ihtiyacımız olabilir. Hazır bir metodumuz var. Yine hello'dan gitmişiz. Benim bu hello'mun içinde e diye bir karakter varsa sen bana bunun indeks numarasını ver. Benim indeks numaram ne olacak? bir değeri olacak ve bunu ekrana yazdırabiliriz. Eğer burayı küçük o yaparsak da bize indeks numara olarak dört verecektir. Buradaki indeks numaralarını alabiliyoruz. Buradaki indeks numaralarını da stringleri bölmek için, yani substring bir alt kümesini almak için kullanmaktayız. Örnekle bakalım.
Şimdi bizim John Doe diye bir stringimiz var. Kişimizin adı. Buradaki büyük D kaçıncı sırada? Biz buradaki Karpos'u yazdırmak istiyoruz. Hatta bu Karpos'u da yazdıralım. Görelim. Yani karakterimizin position'ını görmek istiyoruz. Gördüğünüz üzere çok fazla kod yazmıyorum. Buradaki kopyala yapıştırla işlemlerimizi yapabiliyoruz. Bir yazdıralım. Bakalım bu karakterimiz kaçıncı sıradaymış. Sayabiliriz. sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Bize beşinci sırayı verecek. Buradaki substring metodumuzun yaptığı beşinci sıradan itibaren bir buraya sıra gönderiyoruz. Yani bir integer değer gönderiyoruz. beşinci sıradan itibaren benim stringimi oradan böl. Yani şuradan itibaren bana yeni bir string ver diyoruz. Yeni stringimiz de bizim soyadımız oluyor. Buradaki substring metotlarımızı da programlarımızda kullanabiliriz. Bunun da örneğini görmüş olduk. Stringlerin arasına özel karakterler yazmamız gerekebilir. Bunlardan bir tanesi çift tırnak. Şöyle bakalım. Burada bir string txt değeri tanımlamışız. Çift tırnaklar arasına yazardık. Şurada bir çift tırnağımız var ve en sonda da bir çift tırnağımız var. Ben burada bir terim ismi. Burada mesela Kuzeylilere biz Vikingler diyormuşuz. Burada bir terim ismi var. Buradaki terim ismimi veya bir alıntı sözlerde de biz Türkçe'de çift tırnakla alıntı yapıyoruz. Bunu kullanmak istediğimiz zaman bize sorun oluşacaktır. Sorunumuz da şu şekilde. Buradaki çift tırnağın, başlangıç çift tırnağımızın bitiş noktasını burası algılayacaktır. Yani ilk çift tırnak bu kapatma çift tırnağı olacak. Burası başlangıç çift tırnağı, burası da kapatma çift tırnağı olacak ve gördüğümüz üzere zaten burası farklı bir renkte, yeşil bir renkte. Buradaki Vikings arada kalmış. Yine burada da sanki bir string varmış gibi gözüküyor. Yine başlangıç çift tırnağı ve bitiş çift tırnağı. Bu yapı uygun olmuyor. Eğer ben bir string arasında çift tırnak, tek tırnak, backslash gibi karakterler koymak istiyorsam nasıl yaparım? Çift tırnağı koymak istediğim yerin başına ters slash ve çift tırnak koyarım. Bu sayede bizim programımız, C Sharp'ımız bunun uygun bir kullanım olduğunu ve ben buraya çift tırnak koymak istediğimi anlayacak ve bize sıkıntı vermeyecek. Gördüğümüz üzere de programımız gayet düzgün bir şekilde çalıştı. Yine aynısı tek tırnakta da var. İngilizce'deki it is alright yerine it's alright diye bir kısaltma yapabiliriz. Buradaki is bizim yardımcı fiilimiz oluyor. Bunu kısaltma yapıp ve buraya ben tek tırnak koymak istersem yine ters slash tek tırnak koymam gerekiyor. Yine aynı mantıkta ters slash ters slash şeklinde yaptığım zaman benim çıktı olarak sadece bir ters slash'ı verecek. Burada böyle bir örneğimiz var.
Biz ters slash n yani alt satıra geçmeyi biliyorduk. Tab'a bakalım. İki kelime arasına bir tab atmak istiyorsam burada gördüğünüz gibi bir tab boşluk var. Burada ters slash t yaparsam bir tab boşluk bırakabiliyorum. Eğer ben buraya da backspace yani bir silme karakteri koymak istiyorsam da şurada gördüğünüz üzere hello'daki, şurada bizim hello'muzdaki bir tane L'yi, muhtemelen şuradaki L'yi silmiş olduk ve ekranda böyle bir yaz, yazmış olduk. Buradaki ters slash B gibi özel karakterleri de kullanabiliriz. Şimdi string ifadeleri tamamladık. Biz karar yapılarını da bu videoda anlatalım. Karar yapılarında biz boolean'dan bahsetmemiz gerekiyor. Boolean'lar bizim bir veri tipimiz. True, false yani iki durumlu değerleri tutuyor. Bunlar da yes, no, true, false veya bir anahtarın açık kapalı gibi durumları olabilir. Boolean value'larda çeşitli örneklerimiz var. Bakalım bunlara. C Sharp öğrenmek eğlenceli mi? Bunun değerine doğru demişler. İşte balığın tadı iyi mi kötü mü şeklinde de bir değer yazdırmışız. Ben bunları değiştireceğim şimdi. Bir oyun yaptığımızı düşünün. Bir enemy'yi tespit edebildik. Enemy detected. Enemy tespit edildi. Enemy tespit edildiği doğru yaparsak şurada bir karakterimizin olduğunu düşünün. Ve şuralarda bir yerde de şu read more yazısı da bizim yeşil bir düşmanımız olsun. Benim buradaki run'da bir karakterimiz olsun. Bu düşmanı tespit edebildim mi? Edebildim. O zaman buradaki karakterimiz düşmana doğru dönebilir. Onu tespit etmiş, görmüş. Peki ben is enemy in range, yani düşmanım, şuradaki iki değeri de kapatalım şimdi, sıkıntı vermesin bize. Comment dedim ve buradaki kodları engelledim. Eğer düşmanım menzil içinde mi? Şu an düşmanım benim menzil içinde değil. Menzil içinde değilse ne yapabiliriz? Bekleyebiliriz. Düşman eğer bize yaklaşacaksa veya düşmana doğru biz yaklaşabiliriz. Menzil içine girdiği zaman da ateş edebiliriz. Buradaki artık diğer kodlamalar sizin oyun mantığınızla alakalı. Eğer ben bir karakter yapıp karakterim hareket edip düşmanları avlıyorsam düşmana yaklaşmam mantıklı. Ve düşman menzile girdiği zaman burayı true yapıp ateş etmem lazım. E ya da ben bir tower defense gibi bir oyun yapıyorsak da düşmanlar bize geldiği zaman ancak ateş edebilirim ve düşmanları öldürebilirim. Buradaki boolean ifadelerini kullanabiliriz. Boolean'lar sadece true veya false değerler almazlar. Bizim karşılaştırma operatörlerimiz vardı. İşte büyüktür, küçüktür, büyük eşittir şeklinde. Buradaki örnekte gördüğümüz gibi x ve y gibi değişkenler tanımlamışız. Burada da büyüklük küçüklük karşılaştırmışız.
Şu anki değerlere göre on dokuzdan büyük olduğu için buradaki değer doğru sonucunu verecektir. Ve ekrana yazdırdığımız zaman doğru sonucunu alabiliriz. Biz if else yapısıyla veya döngülerdeki kontrollerle buradaki sonuçların doğru ve yanlış olmalarına göre programlarımızı yazmış olacağız. Bunları da az sonra karar yapılarında göstermiş oluruz. Burada değişken belirlemeden de bu on ve dokuzu karşılaştırabilirim diyor. Ama genelde biz değişken tanımlarız ve değişkenlerin değerlerine göre hareketler yaparız. Eşit eşittir operatörümüz var. Eşit eşittir operatörümüzde de bir x değişkeniyle bir değerin eşit olup olmadığını kontrol ederiz. Şu anki durumda on ona eşit olduğu için ekrana true yazdıracağız. Eğer değerimiz işte elli altı gibi bir değer olsun. elli altı onla eşit eşittir dediğimizde de ekrana false yazdıracağız. Çünkü değerimiz yanlış olacak. Şurada da örneğini göstermiş. Burada da güncel bir örneğimiz var. Güncel bir örneğimizle bakalım. Bir oy verme yaşımıza göre kişinin oy verip oy veremeyeceğini karşılaştıracağız. Bakalım bizim kişimizin yaşı yirmi beş, oy verme yaşı da on sekiz olmuş. yirmi beş on sekizden büyük mü? Eğer yirmi beş on sekizden büyükse burada değerimiz doğru olacak. Gördüğümüz üzere bu kişi oy kullanabilecek. Ama kişi on beş yaşındaysa, yani reşit değilse buradaki değerimiz de false olacak. Öyle bir güncel örnek de yaptık. Burada da karar yapılarına geçmedik. Yani if yapısına ve else yapısına geçmedik. Buradaki örneğimizi de o zaman anlatırız. Şu an if else yapısına geçelim. If else yapıları bizim koşullu ifadelerimizdir. Koşullu ifadelerimizde de karşılaştırma operatörlerimizi kullanırız. Küçüktür, küçük eşittir, büyüktür, büyük eşittir, eşit eşit midir veya eşit değil midir? En çok kullandığımız yapılar. C Sharp'ta da dört tane karar yapısı var. Bu if, else, else if gibi birden fazla durumların karşılaştırabileceği bir yapı. Switch gibi çok fazla durumların karşılaştırabileceği bir yapı. Biz if'ten başlayalım. If yapımızda if yazarız. Bir koşul belirleriz. Bu koşulun doğru olup olmamasına göre buradaki kod bloğumuz çalışır. Örneklerle bakalım. Biz bir değer belirlemişiz. yirmi on sekizden büyük mü? Burası bize doğru sonuç verecektir. Doğru olduğu için buradaki kod bloğu çalışacak ve ekrana yirmi on sekizden büyüktür yazdırabileceğiz. Bunu da değişkenlerle yapabilmişiz. X ve Y şeklinde iki tane integer tam sayı değişkeni belirleyerek yine birbirleri arasında büyüklük küçüklük karşılaştırması yapmışız. yirmi on sekizden büyük olduğu için buradaki kod bloğumuz çalışacak.
Şimdi else yapımıza bakalım. Else iki durumlu yapılarda kullanır. Benim yine bir condition'ım var. Buradaki yazım şeklimize bakalım, syntax'ımıza bakalım. If yapısında yine bir condition belirliyoruz burada. Bir koşulumuz olacak. Eğer koşulumuz doğruysa buradaki kod bloğu, koşulumuz yanlışsa else'e gideceğiz. Else'in yanında herhangi bir şey olmadığı için, herhangi bir if olmadığı için else bloğu çalışacak. Yani yanlış olduğu durumda da burası çalışacak. Doğru olduğu kısımda if kısmı, yanlış olduğu kısımda da else bloğu çalışacak. Örnekle bakalım. Biz bir zaman belirlemişiz. Saatimiz yirmi olmuş. Eğer benim saatim on sekizden küçükse, şu anki durumda yirmi on sekizden küçük olmaz. Yani buradaki koşulumuz yanlış sonuç verecektir. Yanlış olduğu için buradaki if bloğu çalışmayacak. Else bloğu çalışacak ve else'de de iyi akşamlar yazısını ekrana yazdırabileceğiz. Else if yapımıza bakalım. Else if yapımızda da bizim if koşulunda yine aynı şekilde bir koşul belirliyoruz. Bu sefer koşulumuza koşul bir demişiz. Çünkü aşağıda bir koşulumuz daha olacak. Bu koşulumuz doğruysa buradaki if bloğumuz çalışacak. Eğer koşulumuz yanlışsa else'e gideceğiz. Else'de de karşımıza yeni bir if condition'ı, if koşulu çıkıyor. Burada da koşul iki demişiz. Buradaki durumda da condition iki doğruysa buradaki kısım, yani buradaki if bloğunun kısmı, eğer condition iki yanlışsa da else bloğu çalışacak. Örnekle bakalım. Yine bir zamanımız var. Bu sefer zamanımız saat yirmi iki olmuş. yirmi iki ondan küçük mü? Baktığımız zaman burası yanlış olacağı için if bloğu çalışmayacak. Yani günaydın demeyeceğiz. Şuraya else'e gideceğiz. Else'e gittiğimiz zaman da karşımıza bir if daha çıktı. yirmi iki yirmiden küçük mü? yirmi iki de yirmiden küçük olmayacak. Neresi çalışacak? Else'e gidecek. Else bloğu çalışacak ve iyi akşamlar yazdıracağız. Saatimizi değiştirelim. Saatimiz on dokuz olduğunda ne olur? Buradaki kodumuzu bir çalıştıralım. Bakalım örneğimize on dokuz ondan küçük mü? Değil. Burası yanlış olacağı için biz else'e gideceğiz. Else'e gittiğimiz zaman karşımıza bir tane if çıktı. Buna da bakmamız gerekiyor. Koşul iki burası. on dokuz yirmiden küçük mü? Evet, küçük diyeceğiz. Burası doğru olacak. Doğru olduğu için buradaki console nokta writeLine'la iyi günler yazısını ekrana yazdırmış olacağız. Bu if else yapısının kısaltma ifadesi var. Ben çok fazla kısaltmaların taraftarı değilim. Ama yine de gösterelim. Bir değişken tanımlıyoruz ve bir koşulumuz var.
Buradaki koşulumuz doğru olup olmadığını burada bir kontrol yaptırıyoruz. Soru işareti bizim kontrolümüz. Eğer ifademiz doğruysa buradaki doğru kısım, ifademiz yanlışsa da iki nokta üst üsteden sonraki buradaki yanlış kısım çalışacak. Şöyle bakalım. Biz uzun uzun yazmıştık. Ben uzun uzun yazma taraftarıyım da. Yine de anlatalım. Şuradaki örneğimize bakalım. Bakmıştık az önce. Bir zamanımız var. Zamanımız yirmi. yirmi on sekizden küçük mü? Baktığımız zaman burası yanlış olacak. Yanlış olduğu için else bloğu çalışıp ekrana good evening yazdırıyorduk. Gayet güzel. Bu örneği nasıl yapabiliriz? Bakalım örneğimize. Örneğimizde de yine bir zaman belirlemişiz. Zamanımız yirmi. Yine aynı. Bir değişken tanımlıyorduk. Sintaksımız böyleydi. Şuraya da koşulumuzu yazıyorduk. yirmi on sekizden küçük mü şeklinde. Soru işaretiyle soruyoruz. Eğer bu işlemimiz doğruysa, yani şuradaki koşulumuz doğruysa neresi çalışıyor? Şuradaki doğru expression'ı, yani doğru olduğunda çalışacak kod bloğu kısım burası. Eğer yanlışsa da burası çalışıyordu. Şu anki koşulumuz yanlış olacağı için result'ımızın değeri good evening olacak. Ekranda result'ı yazdırdığım zaman sonucumuz good evening olup ekrana yazdırabileceğiz. Böyle kısaltma ifademiz olabilir. Ben çok fazla taraftarı değilim. Yine de sizlere gösterdim. Sizler de istediğiniz gösterimi yapabilirsiniz. Switch case yapısına bakalım. Eğitimimizi tamamlayalım. Switch ifadeleri bizim birçok seçeneğimiz vardır. Az önce görmüştünüz if else'lerle condition bir, condition iki, condition üç, condition dört diye devam edebilir bu şekilde. Ama kodlarımız uzun olacaktır ve takip etmesi de zor olacaktır. Bizim switch yapılarımızla çok daha düzgün bir ifadeyle buradaki kodlarımızı yazabiliriz. Hem görüntümüz daha kolay olur hem de kodlarımızı takip etmemiz daha kolay olacak. Biz switch yapısında nasıl yapmışız? Sintaksımıza bakalım. Switch deyip bir ifade yazıyoruz buraya. Buradaki ifademizin değerleri eğer x ise burası çalışıyor, y ise burası çalışıyor. Hiçbiri değilse buradaki default anahtarımız var. Default'taki kod bloğu çalışıyor. Hızlıca buna bir bakalım. Buradaki ifadeyi if'lerle yazmak istesek çok uzun ve çirkin bir görüntü olacaktı. Switch yapımız daha düzgün bir görüntü verecek bize. Switch demişiz. Bizim günümüz dördüncü günmüş. Dördüncü gün baktığımız zaman Perşembe günüdür. Ekrana muhtemelen console nokta writeLine'la Perşembe yazdıracağız. Bakalım ne yazmışız? Perşembe yazmışız. Değerimizi değiştirelim. Mübarek gün Cuma olsun. Ekrana da Cuma'yı yazdırabiliyoruz. Friday yazacaktır. Peki Burada console nokta writeLine'ı biz biliyorduk. Ekranda yazı yazacağımızı biliyorduk. Buradaki break ne ola ki? Yani niye var bu break'ler? Biz buradaki break'i koymasak, yani hiç break'ler olmasa Friday'dan sonra Saturday'de yazar, Sunday'de yazar. İşimizi görmez. Buradaki break'lerin amacı bu işlemi yap. Yani case beşteki, şu anki durum beş. Friday'i yaz. Cuma gününü yaz. Ve şuradaki switch'ten çık. Switch'imiz nerede? Şurası ve şurası. Kod bloğunun başındaki parantez burası. Bitiriş de burası. Switch'ten çık. Switch'ten çıkıyoruz ve şuraya geliyoruz. Yani programımızdan çıkmış oluyoruz. Buradaki break'lerin amacı break'i gördüğü zaman içinde bulunduğun, şu anki durumda switch, switch'ten çık. İleride de for döngüsü gibi bir döngü olacak. Bu döngüden de break'i gördüğümüz zaman çıkabileceğiz veya while döngüsünden de çıkmış olacağız. Şu an için stringler, boolean ifadeler ve karar yapılarımıza baktık. Bir sonraki videomuzda döngülere geçeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.